Hello. Ya şimdi nasıl bir giriş yapacağımı bilemedim. Yani çok spontane gelişti. Dedim ben bir YouTube'a video atayım. Bahanem de var. Ivır zıvır çekmecesini düzenleyeceğim çünkü karman çorman. Bu arada arkadan yani odun kesecek zamanı bulmuşlar. Neyse neyse. Sakiniz. Şöyle bir şeyimi göstereyim. Son hali. Yani şöyle söyleyeyim. Ben hani ne zaman, bir dakika şu camı kapamam lazım. Şimdi daha iyi. Ben ne zaman bu çekmeceyi düzenlesem hani her, her seferinde diyorum ki tamam bu sefer hani artık şey olacak. Her şeyi yerli yerine koyacağım. Hiçbir şey bozmayacağım. Dakikasında şey oluyor, bozuyorum. Bozduğum için de her seferinde düzenlemek zorunda kalıyorum. Şöyle diyeyim yani bir açıklama zahmetinde bulunuyorum. Neden bilmiyorum. Şu an bu kamera karşısında konuşmak da gerçekten çok zormuş yani. Çok boş konuşuyormuş gibi yüzden böyle çok fazla da abonem yok yani. Neyse. Şöyle diyeyim, YouTube'u niye bıraktım? Sanki bir YouTuber'mış gibi hemen bir açıklama yapıyorum. <laughs> Ya YouTube'u bırakmam da üşendim açıkçası yani. Video çekmeye çok üşeniyorum. Hani sabah kalkayım ya da bir programım olsun, gideyim şunu çekeyim. Ben çok denedim. <laughs> Ama olmadı. Hem de canım sıkıldı benim böyle. Dedim ben bir YouTube'a video atayım ya. <laughs> Yaptım böyle, hem de bahanem var. Ondan yani. Bu kadar işte ya, ne açıklaması istiyorsunuz sanki 1 milyon takipçim varmış gibi şu an açıklama yaptım. Her neyse de şu kaç takipçim, abonem var bilmiyorum. 40 küsur galiba. O da olmayabilir. Sıkıntı değil. Ben büyüyeceğime inanıyorum. <laughs> Asla öyle bir çabam yok bu arada. Hani büyüyeyim, bir YouTube kanalım olsun, YouTuber olayım. Sadece spontane gelişiyor her şey. Yani böyle canım sıkılıyor, video atıyorum. Hani kendim mutlu oluyorum. O yüzden diğer videolarımı da silmedim. Silmeyi de düşünmüyorum. Öyle yani. Ne yapabilirim yani? Aa. Evet şimdi buraları düzenliyoruz. O açıdan da biraz kendimden bahsedeyim. Kendimi çok garip hissediyorum şu an. Neden bilmiyorum yani. Bir dakika. Evde makas yokmuş. Ben de yemek makasıyla. Şöyle söyleyeyim. Yani o videoları çektiğimde daha şeye gidiyordum ben. Ortaokula gidiyorum galiba. Evet, ortaokula gidiyordum. Hayır. Liseye gidiyordum. Liseye yeni başlamıştım. Şu anda 11. sınıfım. Biraz büyüdüm galiba. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim. O zamanlar hani gerçekten böyle şeydim hani ya şu gün video çekeyim, bunu yapayım, bunu yapayım. Ama biraz da şey vardı hani küçüklüğün verdiği şeyle hani acaba şey derler mi? Hani bunu derler mi falan filan. Ama şu an öyle bir şey yok. Ne dersiniz umurumda da değil yani. <laughs> Tabii şaka yapıyorum. Ben insanların söylediklerini, taktıklarını çok takmıyorum artık. Hem de canım sıkıldı, video çekeyim. Nedir yani? Ne du yani? Ondan dolayı şu an video çekiyorum.
Çok da garip, hani şu an ilaçları kesiyorum çünkü küçük küçük yemek beni daha fazla motive ediyor. Hani mesela her geçen gün bundan bir tane yiyorum, azalıyor. Hani diyorum ki ya sonunda azaldı, bir tane daha bitti falan filan. Niye ilaç içiyorum? Çünkü hastayım. Bir bağırsak hastalığım var bilmeyenler için. Ondan dolayı ayrıntılarını başka bir zaman konuşuruz. Yani şu an bunu çekiyorum. Hani aklımda birkaç tane daha bir şey var. Hani eğer devam edersem bunlara, ki devam etmeyi düşünüyorum. Bilmiyorum. Güzel videolar gelir mi, gelmez mi? Bazen çok saçma şeyler de gelebilir. Ev niye sessiz diye sorarsanız çünkü annemler evde yok. Dışarı çıkıyorlar. Şu an bugün dışarı çıkmak istemediğim için ben çıkmadım. Birazdan Melisa gelecek kurstan. Öyle yani, sizler neler yapıyorsunuz? Takipçiler. <laughs> Sanki çok fazla takipçim varmış gibi. Yani ne bileyim ya. Böyle konuşmak da çok saçma geliyor ya. Beni kim bilir kimler. Şu an sadece akrabalarım bana abone galiba. Onu biliyorum. Ama birkaç gündür kafamda vardı. Hani ben YouTube'a geri mi dönsem? Biraz değiştim galiba. Biraz büyüdüm ya. Eski videolarım biraz cringe videolar. Biliyorum. Ama mesela onları da ben çektim. Yani oradaki kişi de ben olduğum için hani silmek istemedim. Çünkü çok hevesle açmıştım. Hani ilk açtığımda gerçekten şey düşünmüştüm. Hani büyük abonelerim olacak, büyük şeylerim olacak. Bu tarz şeyler düşünmüştüm. Burada kameranın yarısında çıkmıyorum. Şu an daha iyi galiba. Şu an çekmeceyi görmüyorsunuz çünkü bir kameram yok. Telefon kamerasıyla çıkıyorum ve hani öyle çok büyük de bir YouTuber olmadığım için kamera almayı düşünmüyorum şahsen. Çok boş buluyorum. Mikrofon da almadım. Gerek yok. Gerek yok yani. Şöyle biraz kendimden bahsedeyim. Bu çekmecede neler var? Bu çekmece gerçekten ıvır zıvır çekmecesi. Böyle makyaj malzemelerim var. İşte parfümlerim var. Ne bileyim hani şarj aletim, bazı peluş oyuncaklarım, ilaçlarım, tokalarım. Her şeyi ne bulduysa bunun içine atıyorum yani. Şöyle küçük ıslak mendillerim var. Çok tatlı değiller mi? Bunları çok seviyorum. Hem yer kaplamıyorlar hem de şey yapmıyorlar. Şöyle bir takı kutum var. Çok varmış. Görmediniz. Böyle. Böyle bir takı kutum var. Pembeyi sevdiğim belli oluyor mu bu arada? Bayılırım pembeye. Çok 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 severim yani. Bunu da kaç bir ay oldu herhalde alalı. Ben bunu pek sevmiyorum. Ama hani böyle aldım, böyle duruyor yani. Çöp atmak da istemiyorum. Böyle çekmecemde duruyor. Belki bir gün yerim diye. Bu benim şarj aletim. Yine pembe. Ama Meynay sağ olsun şurasını kopardı. Olsun, sıkıntı yok. Şöyle teknolojiyle alakalı olan şeyleri bir kutuda topluyorum. Hani böyle kutu kutu şeylerim var.
Hani mesela şu benim Apple Watch'ın şarjı. Mesela bunu böyle soruyorum, soruyorum, soruyorum. Yani çok da anlatmaya gerek yok. Yani ne bileyim. Çekersem ne çekerim? Daha çok vlog tarzı şeyler çekmeyi gerçekten özeniyorum ve seviyorum. Eğer birkaç gün sonra, yani bir 10 gün sonra 5 günlük bir okul gezim var. Belki onu vloglayabilirim. Hani gün gün değil de 5 günü toplam olarak vloglayıp YouTube'a atabilirim. Bu da benim powerbank'imin şarjı. Yani bilmiyorum. Belki de bir iki yıl sonra tekrar video atarım. Hani üniversiteye gidiyorum. Sonra ne mesleğimi aldım falan filan. Bilmiyorum ya. Ne diyeceğimi de bilmiyorum. <laughs> Çok spontane gelişti yani. İkinci sınıfım. Adım Melike, soyadım Bayram. <laughs> Bunları zaten ne bileyim yani bilmeyenler tabii ki olabilir. Hani belki beni yeni izleyenler olur. Yani bunu egoist açısından söylemiyorum tabii ki de. Ama bilmiyorum yani. Çok şeyimdir ben. Çok sıradan bir <laughs> ama çok 40 bir tahtam eksiktir yani. Çok çılgınımdır. Hani en top şeyleri mesela en yapılmayacak şeyleri yapmışımdır. Çok adrenaline bayılırım mesela. Bunları daha içmiyorum. Atıyoruz. Mesela adrenalini çok severim. Böyle ormanları, çiçek böcekleri çok sevmem. Biraz şeyim galiba. Hani şu Z kuşağı falan filan diyorlar ya. Biraz onlardanım galiba. Yani I don't know. Olabilir de olmayabilir de. Mesela adrenalin severim. Böyle zıplamalı olsun, hoplamalı olsun. İşte ne bileyim. Hadi çok yüksek bir yere çıkalım. Bir yerden atlayalım. Hadi şuraya gidelim, buraya gidelim. Mesela hani Luna Parklarda oluyor ya 360, belki biliyorsunuzdur. Böyle alıyor sizi uçuruyor, uçuruyor, uçuruyor. Ona binmiştim mesela. Çok güzeldi, çok şeyim. Gondol çok severim. Hani bu tarz şeylere, adrenalin olan şeylere bayılırım açıkçası. Bizim şirketin şeyi. Biraz ailemden bahsedeyim. Bir de çok varlar çok şükür. Dört kardeşiz. <laughs> Bir tane abim var. İki tane de küçük kız kardeşim var. Ben ikinciyim ve en büyük ablayım. En büyük ablamın verdiği gurur. En büyük ablam olmak iyi bir şey değil bu arada. Beni anlayan anlar. Şaka yapıyorum. İyi yanları da var, kötü yanları da var. Melisa geldi. <laughs>
Şaka mısın?
Benimle dalga geçiyor video çektiğim için.
Atacak mısın bunu YouTube'a?
Evet, atarım.
Salak.
Mal mısın ya?
Ay özür dilerim. Telif hakkı yiyecek değil mi? <laughs> Olamaz.
Allah'ım! Melisa'nın dalgasını yedikten sonra devam edebiliriz. Bana diyor ki ne zaman alıyorsun plaketini?
Salak çocuk ya. Arkadaşıyla şeye gitti. Arkadaşıyla buluşmaya gitti. Burs'taydı, geldi gitti. Defterime bakın. Böyle. İçinde bir şeyler yazıyor falan. Şey yazıyor bu arada. Bıktım bu çocuktan, yemin ediyorum bıktım. Gözlüklerini unutmuş. Her neyse, devam edelim. Bu şeyin içinde şey yazıyor burada. Everything shower sıralaması falan filan. B12'm olmadığı için her seferinde unutuyorum. Kulak çöplerim. Şimdi şöyle diyeceksiniz. Kulak çöplerinin çekmecemde ne işi var? Ben şöyle bir insanım. Biraz temizlik hastalığım var. <laughs> Hani bütün eşya mesela her şey bana özel olsun. Kulak çöpüm, havlum, işte diş macunum, diş fırçamın durduğu yerler falan filan. Mesela diş fırçam, diş macunum, kendime özel diş macunum var. Şu altta bir tane kapaklı dolap var. Onun içinde duruyorlar. Böyle garip huylarım da <laughs> var yani, ne yapabilirim? Saatim. Pembe. Bu videoda biraz fazla pembe göreceksiniz bu arada. Çünkü benim videomu izliyorsunuz. Şimdi makyaj malzemelerime gelelim. Hemen mesela şey istiyorum. Makyajla alakalı her şey bir yerde dursun. Mesela Advent Calendar açmıştım. Doğum günümde annem almıştı. Bunlar mesela Nuxe'un açmıştım. Bunlar makyajla alakalı ve burada dursun istiyorum. Ama yer de yok. Yer yok. Anlatabiliyor muyum? Yani her şeyi buraya koyduğum için aslında bu çekmece şu kadarlık bir çekmece. Şu kadar. Yani şu kadarlık bir çekmece. Siz düşünün. Mesela diğer Melisa'nın da Melina'nın çekmeceleri şu kadarlıklar. Ama ben gittim akıllı gibi bunu seçtim. <laughs> Çünkü mesela o kadar derin bir çekmece olduğu zaman ben neyi nereye koyacağım bilmiyorum. Bu arada şu çok güzel bir güneş kremi. Çok beğendim. Yeni aldım. Çok fazla güneş kremi süren bir insan değilim. Çok fazla makyaj yapan da bir insan değilim. Ama en uç makyaj malzemeleri bendedir mesela. Çünkü mesela aldım mı kaliteli almak isterim. Aslında makyaj yapmayı çok severim. Yani dışarı çıkarken yaparım falan filan ama okulda yapmam mesela. Bana okulda makyaj yapmak çok saçma geliyor. Hani yapanlar vardır tabii, saygı duyuyorum. Ama ne bileyim sabah kalkıp onca zahmeti verip işte oram şey buram şey falan onu yapmak yerine ben onu uykuya harcamayı tercih ederim. Öyle şey. Sadece sabah erken kalktığım şey saçımı düzleştireceğim zamanlardır. Saçımı düzleştirmeyi çok severim.
Bayılırım yani. Diyorum keşke saçım düz olsa. Yapacak bir şey yok. Mesela bu çekmecede şöyle bir şey var. Mesela çok fazla mesela dedim galiba. Mesela şu... Aa, yeter. Şurada highlighterlar ve allıklar duruyor. Bir de gözle alakalı şeyler duruyor. Mesela kapatıcı falan filan. Bunlar duruyor. Mesela diğer çekmecede şurada dudak ürünleriyle alakalı şeyler duruyor. Burada da maskara, makyaj fırçaları falan filan bunlar duruyor. Şimdi bunları da teker teker düzenlediğimde görürsünüz zaten. Ay, konuşmaktan yoruldum. Uzun zamandır böyle konuşmamıştım. Gerçekten yorucuymuş. Şurada da ben el kremi manyağıyımdır. Arkadaşlarıma sorsanız mesela her hani fix bir market değil de BİM'e gittim mi el kremi almadan duramam. Burada da el kremlerim <laughs> var. Şu var, Nivea'nın var. Şunun sarısı var. Şunu BİM'den almıştım. Yine Nuxe'un bir tane var. Bir tane daha var. Ama okul çantamda. Benim okul çantamda böyle küçük bir kit vardır. İşte içinde okul nemlendiricim, okul el kremim. Hani bunları tekrar hani alıp şuraya koyayım, buraya koyayım istemem. Onlar fix orada dururlar. Ay yoruldum ya, bir su içeyim. Devam edebiliriz. Yani genel olarak çekmecem böyle. Mesela şurada şu hariç. Burada vücut yağım var. Probiyotiğim var. Vitamin gibi bir şey. Bir de anahtarlığım var. Hani her şey karman çorman dursun istemem. <laughs> Hani hepsi bir kutuda dursun ama yine de karman çorman oluyor. Hani ben de anlamış değilim. Mesela bilekliklerim takı kutumda durması gerekirken niye buradalar? Mesela yani. Gümüş. Gümüş takı çok severim. Altın çok sevmem. Altın sadece kolye severim. Ama gümüş takı benim için besttir yani. Best best. Aa, tırnağım seramiğe sürttü. İğrenç. Takı kutumuzu hallettik. Bunu da bu arada Melisa'nın doğum gününden çaldım. Her neyse, takı kutumun son hali. Biraz yemişim galiba. Azıcık. Silmeme gerek var mı? Yine de bir üstünden geçeyim. Burada da mesela mini parfümlerim durur hep. De bunun diğeri nerede? Bunların 3 tane olması gerekiyordu. Şu tester. Sen arkadaşım vermişti. Şu da kumbaramın anahtarı. Ay leylek uçuyor. Bu arada Martenişka'ya inanır mısınız? Leylek deyince aklıma geldi. Ben geçenlerde değil de Mart'ın ilk başlarında Martenişka taktım. Hani dileğimi tuttum. Hani çok inanmamıştım aslında hani gerçek olacağını. Ama bir baktım, bir balkona çıktım. Baktım karşı çatıda leylek var. Hem de 3 tane. Dedim ay ay çok mutlu oldum. Öyle işte. <laughs> Yani dileğim gerçek oldu mu? Bilemiyorum. Belli bir süreç içinde belli olacak. Artık bilmiyorum. Şu Bargello'ların parfümleri. Normalde ben şey alacaktım. Versace'nin parfümünü alacaktım bir tane yeni. Bak hatta tester var. Şurada. Sephora'dan bir şey alınca tester olarak vermişlerdi. Onu alacaktım. Ama onu almam bayağı uzun sürecekti. Ben de o zamana kadar dedim hani çiçeksi koku, çiçek kokularına bayılırım bu arada. Mesela hani duş jelim çiçeksidir. Ne bileyim deodorantım, rolonum, parfümüm. Hani sürdüğüm, sıktığım her şey çiçek aşamalarından geçiyor ki kalıcı olsun koku manasında. Hani ben dedim çiçeksi koku, bu gerçekten güzel kokuyor. Numarasını da söyleyeyim. 384 numara Victoria's Secret Bombshell'in muadiliymiş zaten. Sıkalım. Bir tanesi 400 lira, ikisi 600 liraya geliyordu. Ben de iki tane aldım. TC kimliğimin burada ne işi var mesela yani. Şimdi çekmecemi sileyim. Burada sesim titriyor. Niye bilmiyorum. Uzun zamandır kameraya karşısında böyle konuşmamıştım. Tamamdır. Şuraya topladım çöpleri. Şimdi bu en büyük ama en büyük kısma ne gelsin? Mesela buraya şey geliyor işte kulak çubuk, defter. Burası cidden ıvır zıvır bölümü. Çünkü buraya ne koyacağımı bilemedim. Sadece hani düzgün dursun diye bunu aldım. Mesela tokalarım. Bunlar bir yerde kalsın. O da makyaj şeyi de sığmadı. Ben de böyle dursun diye. Yani çöp atmayı hiç sevmiyorum. <laughs> Yani tatlı ya, lazım olur diye. Mesela power bank'imi de buraya koyuyorum ama power bank'imi şu an kullanıyorum. Onun dışında neyi koyabilirim? Şu saç parfümüm aşırı güzel kokuyor. Best yani. Buraya başka ne koyabilirim? Bence hani şey yaptıkça, düzenledikçe karar verebiliriz. Ama şu anlık şöyle. Düşmesin de. Şu anlık böyle. Aynen. O boş olan yerleri dolduracağım. Bak şu parfümümü de koyabilirim. Şu da çok güzel bir koku bu arada. Yine çiçeksi bir koku ama dehşet kokuyor. Şuraya ilk başta makyaj fırçalarım geliyor. Şöyle. Yıkanmaları lazım galiba. <laughs> Bir tık. Sonra onların üstüne Beauty Blender'la şu pudramı şey yapmak için onları koyuyorum. Sonra ardından oraya mesela maskara. Bu arada arkadaşımın maskarası da ben de unuttum. Vermeyi bekliyorum <laughs> hala. Mesela kaş jeli, makyaj sabitleyicisi, maskara. Şu Real Beauty'yi de buraya koyuyorum. Çünkü diğer aldıkların yanına sığmıyor. Onun dışında şu anlık bir şey yok. Bir tane daha maskara var. Bunları koyuyorum buraya.
Şöyle. Şunu kenara koyayım. Bunu pazartesi vereceğim. Bu arada kaş şeyini beğenmedim. Belirtmek istedim öyle. Şimdi bu el kremleri, bu ıvır zıvır şeyleri, el kremleri bir kenara koyuyorum. Çünkü çok kullandığım için. Şuraya şöyle olan şeyleri koyacağım. Şunun hikayesini anlatmak istiyorum. Şimdi bu Like'ın bir allığı. Bu benim ilk allığım. Sonra ben bir gün sıkıldım. Böyle dedim hani kendime yeni bir allık. İşte yarısı highlighter, yarısı allık tarzında bir şey yapayım. Bunu kazıdım içini. Zaten bitmek üzereydi. Neyse sonra bunu kazıdım olmadı. İşte eritmeye çalıştım olmadı. Hani dedim ben de bunun içine ne yapayım? Gittim bunun içine Nivea koydum. Böyle böyle. Böyle Nivea koydum. Böyle arada sürüyorum. Yani ne kadar doğru bilmiyorum ama atmak da istemiyorum. Ben böyle ne bileyim kutularını bile saklıyorum mesela. O tarz bir kafadayım. Şöyle. Bunu da buraya koydum. Şimdi video da çok uzuyor. Hani ben hemen bunu da doldurayım geleyim. Hallettim geldim. Burası da böyle oldu. Burada sadece dudak şeylerim var. Bu küçük şey de tester bu arada. Evet. Yani daha fazla video atar mıyım, atmaz mıyım ne bileyim. Hani ben aslında biraz da korkuyorum. Hani YouTube sosyal medyaya giriyor mu bilmiyorum ama hani bunu söyledim mi az önce bilmiyorum ama korkuyorum biraz hani. Çünkü günümüzün durumu malum. Hani anladınız işte. O yüzden böyle ara ara çok sık olmasa da atılır gibi geliyor bana. Bunları da hallettim. Aa bakın AirPods'um kılıfıma. Çok tatlı değil mi? <laughs> Ne alaka? Şimdi ne kaldı? Şu küçük parfüm kutusu kaldı. Kutusu. Konuşamadım ya. Ben şu ilaçları da. Bu arada ilaç kutusu yaptım kendime şurada. Sonunda göstereceğim zaten. Şu tester'ı da buraya koyarım. Şöyle. Bakın bu da küçük parfüm kutusu. Çok tatlı. Bunu da buraya, bunu da buraya. Burada parfümler var. Belki bunu ekleyebilirim buraya böyle. Düzgün dursun diye. Şu kirpik kıvırıcısını da şuraya tutayım. Başka ne var? Şu var, şu mini. Çok tatlı değil mi? Bakın bu annesi, bu da çocuğu. Şu minik ıslak mendillerim. Bunlar gerçekten çok lazım oluyorlar yani. Çok kullanışlılar. Şöyle şu kenara sıkıştırdım. Kalemim. Kalemimi. Oo, çok koptu. Tabancanın ucu koptu. <laughs> Yine Karadeniz damarımı tuttu. Trabzonluyum ben bu arada.
Saatimi şuraya koyayım. Bunu buraya koyayım. Bu arada saatimi ben takı kutuma koymak istiyordum. Ama hani çok şey oluyordu böyle. Kapanmıyordu kutusu. Ben de ondan hani oraya koydum. Oraya koydum dedim, şuraya koydum yani. Şu anahtarımla beraber duruyor. Bunu da buraya. Tarağımın yeri burası değil zaten. Şunlara bakın. Bakın bu Mumuş. Bu da Pikachu. Bunlar benim çocuklarım. <laughs> Ben bunların anneleriyim. Böyle küçük peluş şeyleri çok seviyorum. Bayılıyorum yani. Şu takı kutumu da şöyle koydum. Çok tatlı durdu bence. Son olarak cüzdanım. Yani efso oldu. Çok beğendim. <laughs> Şu AirPods'umu da şöyle koydum. Hemen size de göstereyim. Yani bence ilk halinden bayağı iyi. Yani bu video bu kadardı. Hani ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani uzun aradan sonra ilk videomda. Ama beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şey demeyeceğim hani beğendiyseniz like atın falan filan. Bu tarz şeylere girmeye gerek yok. Böyleyim yani bundan sonra. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.